Merhabalar, on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki yoruma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve kan-, beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Kanalım daha fazla kişiye, e, ulaşmasını ve onların da, e, bilgilenmelerini isterseniz de, e, videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve daha fazla uzatmadan yorumuma geçiyorum. Ee, Güne Ay Jüpiter kavuşumu ile başlıyoruz. Ee, bu kısa süre içinde her şeyin yolunda olduğunu, e, hissetmek, e, endişe ve korku duygularından, e, tamamen, e, uzaklaşmış olmak, e, kendinize güvenmek, e, başkalarına ve kendinize karşı daha toleranslı olmak, e, ters hareketlerden bile rahatsız olmayıp onları güzele çekebilmek, mücadele etmekten uzak durabilmek, e, isteyeceksiniz. İnsanlarla ilişkileriniz iyi olur. Başkalarını anlam-, anlamanız, onlarla, e, güçlü duygu alışverişi yapmanıza yardımcı olacaktır. Şiron retro hareketine başlıyor. Şiron yirmi dört Aralık'a kadar retrosuna devam edecek. E, bu süreçte güvensizlik ve suçluluk duygunuz, e, tekrar ortaya çıkabilir. Karşınıza bir, e, şaman ya da terapist çıkabilir. E, şifanızı bulmak için de, e, bu kişilerden yardım görebilirsiniz. Daha detaylı bilgi istiyorsanız da, e, Şiron ve Şiron Retrosu, e, ile ilgili çektiğim videomu izleyebilirsiniz. Saat on beş otuz dörtte Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. E, düşünceleriniz, ben merkezci algılayışınız ise kendi, e, isteklerinize, e, yönelik olacaktır. E, ifade tarzınız dramatik ve, e, dikkat çekici hale gelecektir. E, Aslan Burcu'nun sabit niteliğinden dolayı, e, fikirleriniz, e, sabitleşebilir ve kendi fikrinizi başkalarına, e, dayatma ve fikirlerinizin, e, eleştirilmesine karşı tahammülsüzlük, e, gösterebilirsiniz. Anlayışsız olabilir, asla hata yapmayacağınızı düşünür ve, e, üstünlük taslama eğiliminde olabilirsiniz. E, bunun yanında kendinizi ifade etmeniz, e, yaratıcı düşünme, e, işte kapasitenizin, e, kapasiteniz artacaktır. E, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. E, ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.